Hıdırellez'de Hazreti Hızır'ın şu sırlı münacatını mutlaka okuyun. Münacatı söylemeden önce şunu tekrar ifade etmek istiyorum. Hıdırellez'de gül ağacına dilek dilemek, işte cüzdanı gömmek, ateşten atlamak bunlar batıldır. Bunları anlatmıştım. Ama Hıdırellez günü Hazreti Hızır'la Hazreti İlyas'ın görüşmesini düşünüp dua etmek caiz ve meşrudur. Bundan bahsetmiştim. İşte bunları düşünerek bugün şu kıymetli münacatını yedi kere mutlaka okuyun. altı, yedi ve sekiz Mayıs'ta. La ilahe illallahul hayyul kayyum. La ilahe illallahul evvelül ahir. La ilahe illallahul zahirul batın. La ilahe illallahul azizul cebbar. La ilahe illallahul hakimul gaffar. La ilahe illallahul semiul basir. La ilahe illallahul latiful habir. La ilahe illallahul vahhabul kadir. Bu sırlı münacatı altı, yedi, sekiz Mayıs'ta her gün yedi kere okuyun kardeşlerim. Kapalı kapıların açılmasına vesile olur. Bu videoyu da çevrenizdeki herkesle paylaşın. Bu sırrın anahtarına herkes sahip olsun.